Herkese merhaba arkadaşlar. Son seri olan katalog da doksan iki model olan Cefiro'nun kataloğu da artık elimizde. Şu son seri kataloğu. Şahane kataloglar. Yani seriyi tamamladığım için çok mutluyum. Şu katalogdan da iki tane geldi. Bu da ayrı doksan bir model olan kataloğumuz. Ama içerik kısmında da ufak tefek farklar var. Onları da sizlere göstereceğim. Gelelim diğer doksan bir model olan kataloğumuza. Evet, doksan bir model olan kataloğumuzda gerçekten burada bir S V yazar. S V versiyonlu. Bu da ayrı kataloğumuzun içeriğinde şöyle yeşillik bir alan, içinizi ferahlatan bir alan, uzun yolculuklara çıkabileceğinizi anlatan bir burada bir tasvir var. Gene yeşillik bir alanda gri bir araç tercih edilmiş. Bu arada Altima'ya şu jantlardan alıyorum. Yakında Altima'ya takılacak. S V dediğimiz logoda şu kenar kısımda S V logosu var arkadaşlar. Ve tampon kısmının değiştiğini görüyoruz. Tampon kısmı daha da böyle bir açılmış. Böyle bir ağız şeklini almış artık. Panjur kısmımız da burada değişmiş. Farların iç kısmı metalik olmuş. Siyah farlardan vazgeçilmiş ve şeffaf camda vazgeçilip tekrardan böyle ışığı kıran bir far camı yapısına geçilmiş arkadaşlar. Bu doksan bir model versiyonlarda. Evet, stoplar değişiyor. Ayrıyetten arka spoiler da değişiyor. Evet, bu spoilerımızı da Cefiro'ya takacağız. Daha takamadık. Onu da takacağız. Evet, iç kısım da bu şekilde. Konsolu komple değiştirmişler. Orta konsolu. Teyip kısmı ve şurada yazan kısımda bardaklık ve çakmaklık mevcut. Konsol kısmını değiştirmişler. Direksiyon da değişmiş. Bu arada direksiyonda da airbag var. Şöyle gösterebilirim. Airbag'li bir direksiyon. İşte Altima'larda şu kısımda saat var. Cefiro'larda yok. Saat göstergenin şu kısmına taşınmış arkadaşlar. Göstergede saat olduğu için. Keşke Altima'lara da koymasalardı. Çoğu araçta orası boşluk duruyor. Koltukların kumaşı da değişmiş arkadaşlar. Koltukların kumaşı gerçekten daha bir lüks havasında olmuş. seksen dokuz versiyonlarda daha da klasikti ama bu versiyon daha da bir modernize edilmiş arkadaşlar. Evet, burada gene şanzımanı anlatıyor ve seksen dokuz modelde dört A T olan şanzıman doksan bir doksan ikiye yakın beş A T olarak değişmiş. beş vites. Gerçekten dört, dört vites araca yetmiyor. beşinci vitesi istiyor. Yine burada motorun özellikleri ve süspansiyonlardan bahsedilmiş. Motorlarda değişen e, çok bir şey var mı? Evet, R B yirmi D E T olarak gelmiş. seksen dokuzda yirmi D E vardı. Sonradan e, turbolamışlar ve seramik turbo kullanılmış. Yine D E var. Sonradan D E T çıkartılmış arkadaşlar. Evet, burada airbag'i görüyoruz. Airbag kısmı var. Evet arkadaşlar, burada da doksan bir modelin serisini görebiliriz. Burada Townride S V, Touring S V olarak farklı modeller. Townride N dediği bordo renk ve iç kısmı da kahverengi olan bir model. Burada da Touring N dediği, e, siyah ve iç kısmının da koltuklarının bej rengi ve göğüs kısmında siyah olduğu bir model. Yani şu renge bayıldım. Şu renk bordo değil, bu daha farklı böyle bir vişne çürüğü de değil. Çok değişik bir renk. Çok da güzel ve iç kısmının da yine göğüs kısmının kahverengi, koltuklarının da bej rengi olduğunu görüyoruz. Cruising modelimiz mevcut. Ayrıca Attesa Cruising dediği farklı bir model daha mevcut. Bunların motor seçenekleri R B yirmi D E T turbolu versiyon ve burada da yine tekrardan iç kısmındaki özellikleri paylaşmışlar. Evet, renk, renk seçenekleri burada var arkadaşlar. Şu dediğimiz böyle bir kahverengi bir renk. Şu bordo. C K iki diye renk kodu. Bu da A H iki dediği bordo renk. Renk seçeneklerinin biraz daha çoğaldığını bu katalogda görüyoruz. Ve burada da optional part list var arkadaşlar. Optional part list biraz daha geliştirilmiş ve evet, Autech versiyonu da gelmiş. Autech versiyonunda ise tamamen jantlar, koltuklar deri kaplanıyor. Ondan sonra direksiyon değişiyor ve müzik sistemi ve süspansiyon sistemi de değiştiriliyor. Evet, burada da motorun üzerinde de Tuned by Autech olarak yazıyor şu kısımda. İnce yedek lastik var arkadaşlar. Bu, bu kataloğumuzda bu kadar. Diğer kataloğumuzun arasındaki farklılıklar neler? Bu diğer kataloğumuzda da resimler daha büyük olarak paylaşılmış. Katalog içeriği aynı ancak resimleri değiştirmişler. Bu katalogda resimler daha farklı. Aslında daha görsel olmuş ve daha açıklayıcı şeyler paylaşılmış bu kataloğumuzda. Evet, mesela bu buradaki jantlar normal sac jant ve kapak koyulmuş. Evet, bu kataloğumuzda bu şekilde. Evet, renk koordinasyonu da katalogda farklı olarak yapılmış. Evet, gelelim diğer doksan iki model olan kataloğumuza. doksan iki doksan üç arası aslında. Evet, bu doksan iki doksan üç model olan kataloğumuzda böyle bir karanlık bir resim görüyoruz. Burada da bir amcamız var. Şimdi daha detaylı olarak resimlere geçelim. Şu fiyat kataloğu ve op-, opsiyonel parça, parça listesi, buna en son bakarız. Burada da bir beyaz bir Cefiro. Ayrıca burada da bir, bir manken eşlik etmiş araca diyelim. Evet, bu resimde biraz daha açıklayıcı görsel kullanılmış. Burada da tamponların değiştiğini görüyoruz. Tamamen tamponlar biraz daha sinyal kısımları alt tarafa çekilmiş ve ön tamponun biraz daha böyle bombeleştirilmiş, yani dolgun görüntüsü elde edilmiş doksan iki doksan üç versiyonlarında ve panjur değişiyor. Panjurun hava giriş yerleri biraz daha arttırılmış. Farlar yeni versiyon olarak iç kısmı gri renkte tercih edilmiş. Sinyal kısımlarımız aynı. Alt kısımda gene sisler mevcut. Jant kısmı değişmemiş. Jantlar aynı kalmış. Ve arka kısımda da Şu spoiler değişmiş. Burada da artık, e, Navan firmasının spoilerı kullanılmış. Arka tampon değişimi yapılmış ve jantlar da değişmiş. Evet, burada da arka tamponların biraz daha dolgunlaştırılmış. Evet, arka stopların değiştiğini görüyoruz. Bu versiyonda arka stoplar tamamen kırmızılaşmış. Şu siyah hatları gitmiş arkadaşlar. Orta kısımda tamamen kırmızı. Böyle bir stop. Bu versiyonda şöyle dikkatimi çeken bir şey var. Üst kısımda sunroof yok arkadaşlar. Sunroofsuz modelleri de mevcut. Evet, doksan üç modelde böyle bir konsol kullanılmış. Gene doksan bir modelde de aynı olan konsol ama burada bir maun kaplama tercih edilmiş. Biraz daha prestij katmış bence. Ve direksiyon olarak da yine airbag'li bir direksiyon. Evet, koltuklar da değiştirilmiş arkadaşlar. Koltuklar biraz daha siyah tercih edilmiş. Orta kısımları deri olarak tercih edilmiş bu modelde. Evet, koltukların rengi burada da deri koltuklar kullanılmış. Çok güzel deri koltuklar. Kenwood müzik sistemiyle birleştirilmiş ve burada da bir C D changer mevcut alt kısımda. Evet, burada da Navan firmasının jantlarını görüyoruz. Spoiler, evet, değiştirilmiş. doksan üç modeldeki spoiler, ışıklı spoiler var arkadaşlar. Bu sefer motor seçeneğine de R B yirmi beş D E kullanılmış. Turbosuz versiyonu ve D E T kullanılmış. Bu da iki yüz beş R B yirmi D E T kullanılmış. iki yüz beş P S, R B yirmi D E yüz seksen P S ve jant seçenekleri de burada var. Yine full renk beş E A T olarak şanzıman seçeneği var. Burada da yine diğer kataloglardaki gibi opsiyonel listeler var. Arka tarafta bir ışıklandırma görüyoruz ve koltuğun burada, e, koltuğun ayarlanabilir olduğunu görüyoruz ve direksiyonun da ayarlanabildiğini tekrardan görüyoruz. Evet, doksan iki modelde de A B S sisteminin geldiğini görüyoruz. Burada A B S anti-brake sistem araçlara eklenmiş. Bu modele çok yatırım yapmışlar aslında ama sonradan kasayı değiştiriyorlar tabi. Burada da yirmi beş S, bu da yirmi beş S M Selection olarak ayrıca iki bin beş yüz motorlu olan modellere de M Selection olarak opsiyon model olarak girmiş arkadaşlar. yirmi beş S E T olarak turbolu versiyonu. Burada da S E iki bin R B yirmi E olarak katalogda mevcut. Bir de V E dediği versiyonları gelmiş. Bunların hepsi R B, bu R B yirmi D, R B yirmi E. Yani motor seçeneğine göre aracın model kısmı değişmiş olarak görüyoruz. doksan iki doksan üç olan model kataloğumuzda ayrıyetten burada bir opsiyon listesi de var arkadaşlar. Evet, şimdi fiyatlandırmaya bakalım. Fiyatlandırma bu doksan üç modelde nasıl gerçekleşmiş? Daha mı pahalaşmış yoksa daha mı ucuzlamış? Ona bakalım. Aslında fiyatlar hemen hemen aynı gibi diyebiliriz. iki milyon altmış dört bin yenden şu en full versiyonu, yani turbolu olan versiyon en full iki milyon iki yüz altmış altı bin yen olarak opsiyon listesine göre tabii fiyatlar ayrıyetten değişmekte.
Bu videomuzda Cefiro A otuz bir kasasının doksan bir ve doksan iki model olan katalog dergisini inceledik arkadaşlar. Çok fazla detaylı bir inceleme yapmadık. Sadece görsel olarak nelerin değiştiğini ve motor seçenekleri olarak nelerin geldiğini görmüş olduk. Çok fazla detaya inersek işin içinden çıkamayabiliriz. Çok fazla bilgi ve uzun bir video olacaktır. O yüzden genel olarak incelemiş bulunduk. Derginin resimlerine ulaşmak isterseniz Cefiro Türkiye Instagram sayfasından hikayelere bakabilirsiniz arkadaşlar. Instagram sayfamızda takip etmeyi unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.